Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar eşeye bağlı kalıtım konusu. Eşe ya da cinsiyete bağlı kalıtım biliyorsunuz X ve Y kromozomları üzerindeki genlerle gerçekleştirilen kalıtımdır. Eşey kromozomları eşeği cinsiyeti belirlemenin, eşeği cinsiyeti belirleyen genleri taşımanın yanı sıra bazı vücut özelliklerini, bazı hastalıkları ortaya çıkaran genleri de taşıyarak aktarabilir. Bu konumuzda eşeye bağlı kalıtım konusunda eşey kromozomlarıyla aktarılan özelliklerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz eşey kromozomları iki tiptir. Bunlar nelerdir? Bunlardan birincisi eşey kromozomlarından bir tanesi, şöyle basitçe çizmeye çalışayım. Biri X kromozomu, diğerini de yine şöyle göstermeye çalışayım size. Bu biraz daha küçüktür ve gen sayısı daha azdır. Buna ne diyoruz? Y kromozomu diyoruz. Şimdi X ve Y kromozomlarına bakın. Bu iki kromozomu karşılaştıracak olursak X ve Y kromozomlarının, bu iki kromozomun 3 bölgeye ayrıldığını görürüz. Bu 3 bölge nedir? Şimdi bu 3 bölgeden bir tanesi şurasıdır. Bakın dikkat edin. Bu bölgenin Y'de karşılığı yoktur. Bu bölge X'in Y ile homolog olmayan bölgesi. X'in homolog olmayan bölgesi adını veriyoruz. Burada bulunan bakın genler Y'de yok. Y kromozomda yok. İkinci kısım ise Y'nin şu parçasıdır bakın. Bu parçadaki genlerin de Y'nin bu parçası üzerindeki genlerin de X'te karşılığı yoktur. Buraya da ne diyoruz? Y'nin homolog olmayan bölgesi adını veriyoruz. Ve üçüncü kısım şurasıdır. Dikkat edin, buradaki genler karşılıklıdır. Allel genler çiftler halinde karşılıklı dizilir. X'te de Y'de de aynı özelliğin genleri bulunur. Buraya da ne diyoruz? X ve Y'nin homolog bölgesi veya segmenti ismini verebiliriz. Peki buradaki genler hangi hastalıkları veya özellikleri ortaya çıkarıyor? Bunlara birkaç tane örnek verelim. Mesela X'in homolog olmayan bölgesi üzerindeki örnekler. Renk körlüğü. Renk körlüğü. Ya da ne diyoruz? Daltonizm. Daltonizm. Hemofili hastalığı.
Buradaki genlerle ortaya çıkarılıyor. Veya kas distrofisi hastalığı veya bozuk dentin hastalığı gibi hastalıkların geni X'in homolog olmayan parçası üzerinde bulunuyor. Buradan örnekler verecek olursak mesela yapışık parmak, yapışık parmak. İkinci ve üçüncü parmakların birbirine yapışık olması durumu. Yine balık pulluluk, balık pulluluk hastalığı. Diğer bir adı ihtiosis dediğimiz hastalık. Y'nin homolog olmayan bölgesi üzerindeki genlerle taşınıyor. Kulak kıllılığı durumu, özelliği gibi. Bu örnekler de yine çoğaltılabilir. X ve Y'nin homolog bölgesindeki genlerle ortaya çıkarılan hastalıklara da örnek retinis pigmentosa veya başka bir örnek xeroderma pigmentosum gibi hastalıklar X ve Y'nin homolog bölgesi üzerindeki genlerle ortaya çıkarılmaktadır. Şimdi bunları birazcık analiz edelim, birazcık değerlendirelim istiyorum. Evet, dolayısıyla az önce çizdiğimiz şekle göre eşeye bağlı kalıtımla alakalı 2 ya da 3 temel bölüm var. X'e bağlı kalıtım, Y'ye bağlı kalıtım, X ve Y'ye bağlı kalıtım. X ve Y'ye bağlı kalıtım o bölge tamamen homolog olduğu için otozomal kromozomlardaki kalıtımın benzerdir. Onu ayrı tutabiliriz. Eşeye bağlı kalıtımda esas farklılıklar ortaya koyan kısımlar X'e bağlı kalıtım ve Y'ye bağlı kalıtım durumudur. Şimdi birinci durum A ilki X kromozomuna bağlı, X'e bağlı kalıtım. Evet, şimdi burada önemli hususlar şunlardır. Genellikle çekinik genlerle ortaya çıkarılan özelliklerdir. Genelde. Ama tabii ki baskın özellikli olanlar da vardır. Bu özelliklerin ortaya çıkması için dişi bireyde biliyorsunuz 2X olduğu için allel genler bir araya gelmesi lazım. Homolog kromozomların yani 2X'in bir araya gelmesi lazım. Ama erkekte X kromozom bu parçasının Y'de karşılığı olmadığı için bir gen çekinik de olsa baskın da olsa tek başına bu özelliği ortaya çıkarabilir. Bu nedenle X'e bağlı kalıtımla ilgili özellikler erkeklerde bayanlardan daha sık gözükür. Daha sık görülmesinin sebebi budur. Şimdi bunların birazcık üzerinde duralım. Mesela renk körlüğü hastalığı. Renk körlüğü biliyorsunuz bir sürü çeşidi olmakla beraber En yaygın ve bildiğimiz daltonizmdir. Daltonizm kırmızı yeşil renk körlüğüdür. Çekinik bir genle belirleniyor. Şimdi bayanlarda bu özelliğin ortaya çıkabilmesi için evet mutlaka mutlaka 2x'in üzerinde de çekinik genin bulunması lazım. R harfiyle göstereceğiz. R harfiyle gösteriyorum, düzeltiyorum. Evet. Mutlaka çekinik genin bulunması gerekiyor. Şimdi bu durumda bakın burası nedir? Bu birey hasta. Bu birey nedir? Taşıyıcı. Bu birey nedir? Sağlam, sağlıklı. Taşıyıcı olan bireyde bu özellik ortaya çıkmaz ama çocuklarında ortaya çıkabilir. Erkek bireylerde ise bakın X tek başına X'in üzerindeki gen etkilidir. Bir tane X olduğu için tabii böyle bir durum söz konusu. Ve bakın burada birey renk körüdür. Renk körü. Buradaki birey ise sağlıklıdır, sağlamdır. Ve dolayısıyla bu özellikler yönüyle erkekler taşıyıcı olamaz. Bu meseleyi birazcık daha net anlayabilmeniz için bir örnek vermek istiyorum. Bir örnek üzerinden anlatayım. Mesela şöyle düşünelim. Bir toplum düşünelim. Bir toplumda her 100 bayandan bir tanesi renk körü olsun. 1 bölü 100 bayanlar renk körü. Peki bu toplumda renk körü erkeklerin oranı kaçtır? Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bakın şimdi renk körü bayanların oranı nedir? Şimdi bir bayanın renk körü olabilmesi için iki tane X küçük R geni taşıması lazım. Öyle değil mi? Şimdi bu ikisinin bir arada bulunma ihtimali neymiş toplumda? 1 bölü 100. Peki baktığımız zaman evet birincinin gelme ihtimali 1 bölü 10, ikincinin gelme ihtimali 1 bölü 10. İkisinin çarpımı nedir? 1 bölü 100. Yani bunun karekökünü aldığımız zaman bir tane XR geninin frekansını buluruz. O da nedir? 1 bölü 10'dur. Bu durumda erkeğin renk körü olabilmesi için X küçük R Y olması lazım. Bir tane X yeterli olduğuna göre bunun oranı nedir? 1 bölü 10'dur. Yani bu toplumda her 10 erkekten bir tanesi renk körü. Bu her 100 kadından bir tanesi renk körüyken bakın her 10 erkekten bir tanesi renk körü. Demek ki erkeklerde ortaya çıkma ihtimali daha fazladır. İkinci örnek hemofili hastalığı. Hemofili hastalığı biliyorsunuz kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Tehlikeli bir hastalıktır. Şimdi aynı durumlar, yukarıda bahsettiğimiz durumlar hemofili için de geçerlidir. Yani ben şöyle hızlıca yazayım ama Evet. Bu bireyler nedir? Hemofili hastasıdır. X büyük H Y, X küçük H Y. Tabii ki toplumda hemofili bayanlar belli dönemlerde kanamaları fazla olduğu için bunların evlenmeleri, çocuklarının olması, uzun süre yaşayabilmeleri çok zordur. Dolayısıyla hemofili bir bayanla hemofili bir erkeğin ihtimaller dahilinde bir araya gelip çocuk dünyaya getirmeleri mümkün değil. Yani bu bireyleri sorularda çaprazlamaları almayacağız bu bireyi. Ancak hemofili erkek bireyin çocuğu ne yapabilir? Olabilir. Daha uzun yıllar yaşayabilir. Baktığımız zaman çaprazlamalarda bunu dikkate alabiliriz. Diğer bir mesele, ikinci konunun ikinci yönü Y'ye bağlı kalıtım. B, Y'ye bağlı kalıtım. Şimdi bu özellikler sadece erkeklerde gözükür. Babadan oğula aktarılır. Sadece bu özellikler Y kromozomu üzerinde bulunur. Mesela ihtiyosis hastalığı, balık pulluluk. Şimdi balık pullulukla alakalı birey X büyük Y A olursa sağlıklı, X büyük Y küçük A olursa nedir? Hasta. Ve özelliğin heterozigot kalması, çekinik veya gizli kalması, taşıyıcı olması durumu söz konusu değildir. İhtiyosis hastalığı İngiltere Kraliyet ailesinde uzun yıllar nesilden nesile aktarılmış, taşınmış bir hastalıktır. Veya az önce anlattığımız hemofili hastalığı Rus Çar ailesinde yıllarca nesilden nesile aktarılmış, taşınmış bir hastalıktır. Evet, kalıtsal hastalıklar toplumda bu nedenle tamamen yok olmaz. Nesilden nesile belirli frekanslarda aktarılabilir. Evet, bu özelliklerin bayanlarda görülmesi mümkün değil. Çünkü bayanda Y kromozomunun olması lazım bu özelliğin çıkabilmesi için. Bu da mümkün değildir. Üçüncü durum ise, C, X ve Y'ye bağlı kalıtım. Şimdi bu özellik hem X'te, bu özelliğin genleri hem de Y kromozomunda bulunduğu için X ve Y'ye bağlı kalıtımın allelleri otozomal kromozomlarla kalıtsal özelliklerin taşınmasıyla aynı niteliktedir baktığımız zaman. Burada da iki tane örneğimiz vardı. Bunlardan bir tanesi, örneklerimizi şöyle hatırlatmış olayım yine. Birisi Retinis pigmentosa. Pigmentosa. Bu hastalığın özelliği baskın bir genle taşınıyor. Baskın bir genle. Bakın buraya kadar anlattıklarımızın hepsi çekinik genlerle taşınıyor. Bu baskın bir genle taşınıyor. Tam renk körlüğüne neden oluyor. Evet, körlüğe kadar gidebiliyor. İlerleyen dönemlerde körlüğe neden olabiliyor. Diğer bir hastalık ise Xeroderma pigmentosum.
Pigmentosum. Bu hastalıkta da derimiz güneş ışınlarına karşı duyarlı olur. Daha duyarlı olur. Çünkü pigment üretilemez deride. Güneş ışınları altında deride kanserleşme meydana gelir. Çekinik bir özelliktir. Çekinik genlerle aktarılır. Ve ölümcül bir hastalıktır. Xeroderma pigmentosum. Eşey kromozomlarıyla aktarılan bu tip hastalıklara biz veya bu tip özelliklere eşeye bağlı kalıtım adını veriyoruz. Daha sonraki derslerimizde bunları böyle sorular üzerinde, örnekler üzerinde biraz daha işlemeye çalışacağız. Eşeye bağlı kalıtımla alakalı genelde soy ağacı türünde sorular karşımıza çıkar. Bu soy ağacı soruların da örneklerinden daha sonra sizlere bahsedeceğim. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.